Merhaba arkadaşlar. TYT tarih sorularına birlikte bakalım. Birinci sorumuzda geçmiş ile ilgili doğru bilgiye ulaşmak için birden çok kaynağa başvurulmasında gerekçelerinden hangileri etkili değildir diye sorulmuş. Neden birden fazla kaynağa başvurmamız gerekiyor? Çünkü bilgiler değişebilir ve bunu birçok kaynaktan teyit etmemiz gerekiyor. O zaman birinci öncül bu şıklar arasına girer. Olayların farklı yönlerinin ortaya çıkarılması, birden fazla kaynağa başvurarak bunu da çıkartabiliriz. Ama tarihin zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırılması tarih araştırmasını kolaylaştırmak adına yapılan bir harekettir. Bundan dolayı etkili değildir dediği için biz yalnız 3 B şıkkıdır diyeceğiz. İkinci sorumuzda Osmanlı Devleti'nde veraset sisteminde yapılan bu değişikliklerle ulaşılmak istenen ortak amaç hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle veraset kelimesi ne demek? Onu bir hatırlayalım. Veraset taht sistemi demek. Hani direkt babadan oğula geçen sistem gibi hatırlamayın. Tahta kimin geçeceğini belirleyen sisteme ya da tahta kimin oturacağını belirleyen sistem, taht sistemi gibi kodlayabilirsiniz. 1. Murat döneminde ülke hükümdar ve oğullarınındır. Veraset sistemindeki belirlenen özellik bu. 2. Mehmet döneminde kardeş katli caizdir. 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşat sistemi getiriliyor. Peki bunlar neden yapılıyor? Çünkü veraset sisteminde belirsizlik var. Birisi öldükten sonra, bir hükümdar öldükten sonra başa kimin geçeceği belli olmadığı için bu da taht kavgalarına sebep oluyor. Peki taht kavgaları neye sebep olacak? Tabii ki de merkez otoriteyi zayıflatıyor. Eğer ki veraset sisteminde böyle düzenlemeler belirli padişahlar döneminde yapıldıysa bunun ortak amacı merkez otoriteyi güçlendirmektir. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda 18. yüzyılın başlarında güçlenmeye başlayan Rusya'nın en büyük hayali sıcak denizlere inmek olmuştur. Bu amacını gerçekleştirmek için Rusya, Osmanlı içerisinde yaşayan Slavların milliyetçi duygularını harekete geçirmiştir. Rusya'nın bu politikası yani Panslavizm olarak adlandırılmıştır. Osmanlı coğrafyası dikkate alındığında Rusya Panslavizm politikasını hangi bölgede gerçekleştirmek istemektedir diye sorulmuş. Panslavizm politikası Balkanlar üzerinde gerçekleştirilecek. Cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ile Rusya, Osmanlı ülkesinde istediği yerde konsolosluk açma ve Ortodoksları himaye etme hakkını elde etmiştir. Buna göre Rusya'ya böyle bir hak verilmesinin aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırdığı savunulamaz demiş.
Eğer ki Rusya'ya konsolosluk açma, Ortodoksları himaye etme hakkı veriliyorsa bu resmen Osmanlı egemenlik haklarının zedelenmesi demektir. Neden Osmanlı Devleti kendi içerisindeki Ortodoksları koruma yetkisini Rusya'ya vermiş? Bu hakların zedelenmesi anlamına geliyor. Bu savunulur. Panislavizm politikasının uygulanması, bunu nasıl çıkartmanız gerekiyor? Eğer ki istediği yerde konsolosluk açabiliyorsa, konsolosluk dediğimiz şey kendi hakkından olan, kendi milletinden, kendi dininden olan kişileri bir nevi korumaktır. O zaman Ruslar Balkan bölgesinde konsolosluk açıp burada panslavizm politikasını uygulayabilirler. Bu da savunulabilir. Rusya'nın Osmanlı iç işlerine karışması, bunu da savunabiliriz. Çünkü baktığınız zaman Ortodoksları koruyor ve konsolosluklar açabiliyor. Bu durumu da alacağız. Balkanların Osmanlı elinden çıkmasını konsolosluk açarak, Ortodoksluk mezhebini kullanarak yapacak. Fakat Katolik ve Ortodoks mezheplerinin birleştirilmesini istemez. Çünkü Rusya Ortodoks bir mezhep ve Katoliklerle de çok arası iyi değil. Ve bunları yapmasındaki maksat mezhep birliği de değil. Cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuzda tarih öğretmeni Mahmut Bey 2020 eğitim öğretim yılı içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna temel teşkil eden tarihi olayların 100. yıl dönümlerini görme bahtına ve şansına sahip olduk açıklamasını yaptıktan sonra öğrencilerine bu yıl içerisinde 100 yıl önce gerçekleşen gelişmelerle ilgili etkinlikler yapacağız duyurusunda bulunmuştur. Bu etkinliklerin aşağıdakilerden hangisiyle ilgili olması beklenemez? 100 yıl demiş. Yani 1920 yılına gidiyoruz bu durumda. Ve baktığımız zaman da TBMM'nin açılması 1920, Misak-ı Milli'nin kabulü 1920, Gümrü Antlaşması ya da Urfa'nın Fransız işgalinden kurtarılması hepsi bunları kapsıyor. Ama Lozan Barışı 1923 yılında imzalanmıştır. Bu durumda Mahmut Bey'in söylediği içerisine girmiyor. Cevabımız D şıkkıdır.
Merhaba arkadaşlar, TYT denememizin coğrafya kısmı ile başlayalım. Mutlak konum dünya üzerindeki bir alanın ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumunu ifade eder. Bir alanın mutlak konumu belirlenirken o alanı sınırlandıran paralel ve meridyen değerleri kullanılır. Aşağıdaki görselde Türkiye'nin mutlak konumu gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin mutlak konumunun ortaya çıkardığı sonuçlar arasında gösterilemez diye sorulmuş. Şıklara baktığımız zaman yıl içerisinde 4 mevsim özellikleri belirgin olarak yaşanır, mutlak konumun sonucudur. En doğusu ve en batısı arasındaki 76 dakikalık zaman farkı yine mutlak konumun sonucudur. Batı rüzgarları, yatay zemine dikey yönde yerleştirilen bir çubuğun gölge boyu yılın hiçbir döneminde sıfır olmaz, yine mutlak konum ilgilendirir. D seçeneğine baktığımızda Asya kıtası ile Avrupa kıtasını en kısa mesafede birbirine bağlayan transit ticaret yollarına ve enerji nakil hatlarına sahiptir demiş. Transit ticaret enerji nakil hatları Türkiye'nin özel konumunun sonucudur. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Coğrafi özelliklerin dağılışının yapılabilmesi için haritalar coğrafya bilimi için vazgeçilmez bir unsurdur. Haritaların ne olduğu, nasıl kullanılması gerektiği ve neyi ifade ettiği gibi soruların anlamlandırılabilmesi için harita okuryazarlığı becerisinin kazanılması gerekmektedir. Yukarıdaki çizimin harita özelliği kazanabilmesi için Hangi özelliklerden hangilerine sahip olması gerekir diye sorulmuş soruda. Bir çizimin harita özelliği kazanabilmesi için kuş bakışı görünüm, belli bir ölçeğe göre küçültme ve düzlem üzerine aktarma gereklidir arkadaşlar. Bu yüzden 1, 2, 3. öncül doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi deniz tabanındaki tortuların yükseldiğine kanıt oluşturur? C seçeneğine bakalım. Yükseklerde deniz canlılarına ait fosillerin olması. Deniz canlılarına ait fosilleri yüksek yerlerde karşılaşıyorsak eğer tortuların yükseldiğine kanıt oluşturur. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Çeşitli kaynaklardan beslenerek yeryüzünde eğim doğrultusunda bir yatak içinde akışa geçen sulara genel olarak akarsu denir. Akarsular üzerinde aktığı zemini aşındırarak bir takım aşındırma şekilleri meydana getirir. Bunlardan biri olan vadi akarsuyun yatağını aşındırması sonucu oluşur. Özellikle derine ve yana aşınmanın sürmesine bağlı olarak vadilerin enine profili zamanla değişir. Aşağıda verilen vadi profillerinin hangisinde yatak eğiminin daha fazla olduğu söylenebilir? Vadi çeşitlerine baktığımız zaman A'da çentik vadi yani V şekilli vadiyi görüyoruz ve burada oldukça eğim ve engebenin fazla olduğunu, yatak eğiminin fazla olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. İnsanlar daha çok üretmekte ve daha fazla kazanmak için doğayı sürekli ve artan şekilde tahrip etmektedir. Aşağıda verilenlerden hangisi bu durumu örnek oluşturamaz? E seçeneğine bakalım. Sulak alanların korunması ile burada canlı çeşitliliğinin artması. Burada doğaya zarar vermekten ziyade doğaya olumlu yönde bir yapılan faktör yer almaktadır. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir.
11. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi parçada verilen bilim görüşü için söylendiğinde yanlış olur? Bir bilim insanının amacı Aristoteles'in söylediği gibi her şeyden önce insan doğasına ait olan bilme arzusunu doyurmaktır. Bir bilimsel çalışmayı tetikleyen şey çoğu zaman pratik bir probleme çözüm bulma amacı değil, başka bir bilimsel çalışmanın ortaya koyduğu başka bir bilimsel problemdir. Bu nedenle bilimi problemlere kalıcı çözümler sunan ürün ve sonuç odaklı bir çalışma olarak düşünmek, bilme arzusuyla araştırma yapan bilim insanlarının gerçekleştirdiği etkinliği yok saymak demektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi parçada verilen bilim görüşü için söylendiğinde yanlış olur şeklinde sorulmuştu. Bilime pragmatik bir bakış açısıyla yaklaştığı, her şeyden önce insan doğasına ait bilme arzusunu doyurmak, burada faydacılıktan da bahsetmektedir. Bilimsel ürünleri ortaya koyan etkinlik sürecine gereken önemi vermediği, bilimi yalnızca pratik ihtiyaçları gidermeye odaklanan bir etkinlik olarak tanımladı. Bilim insanlarının nasıl ürettiğine değil, ne ürettiğine odaklandığı görüşleri söylenebilir. Fakat bilimsel çalışmaları salt, yani yalnızca bilimsel problemleri çözme merakıyla gerçekleştirdiği bu söylem yanlış olur. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. 12. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Sokrates'in görüşlerine uygundur? Sokrates bir konuyu tartışırken karşısındaki kişinin görüşlerinin hangi sonuçların çıktığını araştırır ve bu sonuçların yanlış olanlarını eler. Böylelikle onun doğru düşünebilmesini sağlar. Sokrates bu tartışma sürecinde yeni bilgi vermez, yalnızca soru sorar. Bununla da insanların ruhlarında bulunan fakat onların bilincinde olmadıkları doğruları gün ışığına çıkarmayı amaçlar. Sokrates'in görüşlerine uygun olan seçenek sorulmuştur burada. Sokrates özellikle kişinin görüşlerinden hangi sonuçların çıktığını araştırmaktadır. Onun doğru düşünebilmesini sağlamaktadır ve insanların ruhlarında bulunan fakat onların bilincinde olmadıkları doğruları gün ışığına çıkarır. Yani doğurtur bu bilgileri. Dolayısıyla insan zihninde bilgi doğuştan vardır onun görüşlerine uygundur. Sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. 13. soru. Ben bir filozofun ortaya koyduğu görüşlerin benimsenmesi veya reddedilmesinden önce onun görüşlerinin gerekçesinin ve temel hareket noktasının ne olduğunun bilinmesi gerektiğinden yanayım diyen birinin bu sözleri aşağıdaki felsefi kavramlardan en çok hangisiyle ilişkilendirilebilir şeklinde sorulmuştur. Burada gerekçelerden bahsedilmiştir. Anahtar kelimemiz budur. Onun yani kişinin görüşlerinin gerekçelerinin altında yatan sebeplerin, temel hareket noktalarının ne olduğunun bilinmesi gerekir. Bu temellendirmedir. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. 14. soru. Bu parçada sözü edilen durum aşağıdaki özgün görüşlerden hangisine uygundur? Aç kaldığı için ekmek çalan biri, ekmek çalmadan doyabilmesinin ve yaşamını idame ettirebilmesinin başka alternatifi olmadığı için hırsızlık yapmış olabilir. Ancak evrensel bir ahlak yasası olarak kabul edilen hırsızlık yapmak kötüdür yargısına uygun davranmadığı için ne kadar zor durumda kalırsa kalsın ahlak yasasını çiğnemiş olur. Oysa hiçbir koşulda ahlak yasasının çiğnenmemesi gerekir. Burada hangi görüşe ait söylemlerde bulunulmuştur şeklinde sorulmuştu. Burada özellikle evrensel ahlak yasasından bahsedilmiştir ve hiçbir koşulda ahlak yasasının çiğnenmemesi gerekir şeklinde cümleler vardır ve hırsızlık yapmak kötüdür yargısına uygun davranmadığı için ahlak yasasını çiğnemiş olduğundan bahsedilmiştir. Bu görüş Kant'ın deontolojisine ait bir görüştür. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir.
15. soru. Bu parçada bilgi felsefesinin hangi temel sorusu sorgulanmaktadır? Her insan yaşamında yeni durumlara göre yeni keşifler yapar, yeni doğru bilgiler ortaya koyar. Herkes için geçerli hakikatler yoktur. Ancak bireyin işine yarayan problemlerinin çözümüne katkıda bulunan bilgi ve görüşler birey için doğrudur. Hangi temel soru sorgulanmaktadır şeklinde sorulmuştur burada. Burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Herkes için geçerli hakikatler yoktur. Ancak bireyin işine yarayan problemlerin çözümüne katkıda bulunan bilgi ve görüşler birey için doğrudur şeklinde sorulmuştur. Burada birey için doğru olmasının neye dayandığından bahsedilmiştir aslında. Yani doğru bilginin ölçütü nedir sorusuna cevap aramaya çalışmışlardır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.
Metinde bilimsel gelişmelerin ve teknolojik gelişmelerin hayatımıza kattıklarından bahsetmiş. Burada iletişim ve bilgi kanallarının çok çeşitlendiğini ve insanların bilgiye ulaşmasının kolaylaştığını ifade etmiştir. Ama metnin sonunda bu kadar bilgi yoğunluğu olan ortamda güvenilir ve faydalı bilgiye ulaşmanın öneminin arttığı ifade edilmiştir. Bu durumda insana düşen görevi en iyi ifade eden seçeneğimiz C seçeneği olacaktır. Çünkü doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için bilgiler akıl süzgecinden geçirilmelidir. Cevap Ceyhan. Metinde Mehmet Bey'in bir yakınını kaybettikten sonra o yakını için yapılması gerekenleri yaptığı ifade edilmiş. Definden sonra artık arkadaşı için ne yapabileceği sorulmuştur. Defin sonrası yapılacak işlemlerde bir zaruret, zorunluluk yoktur ama tabii ki bir seçenek sunulduğunda müsait vakitlerinde mezarını ziyaret edip hayır duasında bulunabilir ifadesi diğer seçeneklerdeki zorunluluk ifadelerine göre daha doğrudur. Cevabımız D seçeneği. İslam sanatı tevhid ilkesi çerçevesinde şekillenmiştir. Bu ilkeye göre hayatın her yönü bütünleşen bir birlik anlayışı benimsenir. İslam putperestliği ortadan kaldırmak için uzun yıllar mücadele ettiğinden putperestliğe dönüşe sebep olacak eserler üretmemiştir. Bu sebeple daha soyut içeriklere yer verilmiştir. Buna göre İslam medeniyetinde aşağıda verilen sanat dallarından hangisine rastlanmaz? Putperestliğe öykündüğü için heykel sanatı İslam sanatında pek yer almaz. Cevabımız Ceyhan. Verilen hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müflis kimdir, kime denir diye bir soru soruyor ve bu soru üzerine verilen cevapları beğenmeyip doğru cevabı veriyor. Müflis kimdir? Müflis ibadetlerini yerine getirmiş olsa dahi ahlaki kriterleri yerine getirmediği, iftira attığı, hakaret ettiği, can yaktığı için, kul hakkı yediği için günahı sırtına vurulmuş, cehennemin yolunu tutmuş olan Müslümandır diyor. İşte asıl müflis bu kimsedir diyor. Bu hadiste hangisi vurgulanıyor arkadaşlar? İbadetler yerine getirilirken ahlaki değerlerinde insanda bulunması gerektiği ifade edilmiştir. Cevabımız A seçeneğidir. Allah rızası için uğrunda inanç, ibadet ve ahlakla ilgili konularda yapılan her türlü güzel iş ve davranış dediği anda cevabımız belli arkadaşlar. Allah rızası için yapılan ve inançla ilgili olan her türlü güzel iş ve davranışa salih amel diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir.
21. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefi soru olarak nitelendirilemez? İnsanoğlu en başta kendisinin, sonra toplumun, doğanın, evrenin anlamını, kaynağını merak eder. Bu nedenle kendisine sorular sorar ve bu sorulara cevap vermeye çalışır. Doğru bilgiye ulaşmak mümkün müdür? Doğru bilginin ölçütü nedir? Evrensel bir ahlak yasası olabilir mi gibi sorular felsefenin başlangıç noktasını oluşturur. Soru kökünde felsefi soru olarak nitelendirilemez şeklinde sorulmuştu. Mutlak bir iyiye ulaşmak mümkün müdür? Ortak estetik yargılar var mıdır? İdeal bir devlet düzeni var mıdır? Tanrı var mıdır? Bu sorular ahlak felsefesiyle, sanat felsefesiyle, siyaset ve din felsefesiyle alakalı sorulardır. Fakat yer çekimi kuvveti nesneleri nasıl etkiler? Burada olgusallık vardır ve bilimin sorması gereken sorulardandır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. 22. soru. Felsefe yapabilmek için tok bir karna ancak aç bir zihne sahip olmak gerekir. Bu cümleye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Burada bilginin peşinde olmaya aslında bilgelik sevgisinin anlamından yola çıkarak böyle bir cümle kurulmuştur ve felsefenin yolda olmak tanımından da hareket etmek gerekir. Yani felsefe temel ihtiyaçlarını karşılayabilen salt bilme merakına, yani sadece bilme merakına sahip olan kişilerin gerçekleştirdiği etkinliktir görüşüne ulaşılabilir. Bu nedenle sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. 23. soru. Bu parçadaki düşünceyi savunan biri aşağıdaki ahlak felsefesi görüşlerinden hangisini reddeder? Gerçekleştirdiği eylemlerin bilincinde olan ve eylemlerinin sonucunda ortaya çıkabilecek her durumu üstlenebilen bir birey, ahlaki eylemlerinde kendi istencine dayanmış demektir. Burada kendi istencine dayanmış olması ahlaki eylemlerinde belirleyicidir. Burada hangisini reddeder şeklinde sormuştu. Burada determinizmi reddeder. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. 24. soru. Bu parçada anlatılan temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bir filozof hatıralarında şöyle demektedir. Evime bazen hayranlarım, dostlarım ve meraklı kişiler gelirdi. Bu insanların bazıları bilerek veya bilmeyerek çeşitli konulara ilişkin çok kesin yargılarda bulunurlar ve benim de bunlara inanmamı isterlerdi. Oysa ben onların istediğini yapsaydım kendim olmaz, onların istediği bir kişi olurdum. Burada anlatılan temel düşünce sorulmuştur.
Burada dikkat etmemiz gereken şey son cümlede aslında özetlenmektedir. Ben onların istediğini yapsaydım kendim olmaz, onların istediği bir kişi olurdum. Burada hem öznel olmaktan, özgün olmaktan bahsedilmiştir. Hem de filozof bir bilgiye ya da bir gerçekliğe ulaşmak istiyorsa da bunu kendisinin yapmasını ister. Yani filozof gerçeğe kendisi ulaşmak ister düşüncesi temel düşüncedir burada anlatılan. Sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. 25. soru. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Felsefe bir bilimin önemli ayrımlarından biri felsefenin çok kapsamlı olması, bilimin ise buna karşılık daha sınırlayıcı olmasıdır. Bunun sebebi bilimin küçük parçaları deney ve gözlem ile doğrulayarak incelemesidir. Bilim kapsamı ne kadar çok genişletirse söyleyeceği sözü o kadar azalır. Hangisine ulaşabileceğimiz sorulmuştu burada. Yine anahtar cümlemize dikkat etmemiz gerekir. Bilim kapsamı ne kadar çok genişletirse söyleyeceği sözü o kadar azaltır. Yani bilim sınırlı bir varlık alanını inceler ifadesine ulaşabiliriz. Sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.